Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi kendi öz bacıma, enişteme araba bakmaya geldik. doksan üç model Toyota Corolla efsane kasa. Abimiz sağ olsun gelip bakabilirsin demiş. Değişensiz demiş. Arabanın sadece sağ taraftan mı sol taraftan mı ufak bir kazası var demiş. Doğru mu? O civarda bir şey söyledi.
Aynen. Sadece sol.
Şimdi insanlar şöyle arkadaşlar. Bizim ülkemizde maalesef karakter çok farklı bir mevzu. Ben insanlara üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Adam beni görene kadar istediğin gibi gel gör denilen arabada hiçbir şey yokken beni gördükten sonra kıpırdanmaya başladı. İyice böyle kıpırdandı kıpırdandı, arabaya başladık. Değişensiz arabamızın sol tarafında üç, yok sol tarafın, evet sol tarafında üç, kaput ve sağ ön çamurlukla beraber beş parça. Tavanla beraber komple onarım boya, sol iç direk, sol basamak, sol orta direk, sol şase, sol podya sacı, sol kulis sacı komple onarım boyalı. Şimdi üç kuruş para kazanmak adına ortalama fiyatı iki yüz iki yüz otuz beş bin lira, zaten bu aralıkta satılıyor. Bunun temizleri de bu aralıkta satılıyor. Bu halde olanları da bunun iki yüz on iki yüz on beş bandında satılıyor. Ya değer mi? Ya hakikaten değer mi? Hadi ben kendi öz kardeşim deseydim ki gidin ekspere gösterin. Bu adam büyük ihtimalle zaten bulunduğu bölge itibariyle iki tane ekspertiz var. Onların da gelirken yıldızlı yorumlarına baktım. Biri üç nokta bir, biri üç nokta beş. Anladığım kadarıyla arkadaşlar anlaşmalı, e, arkadaşlar. Çünkü binici alan arkadaşlarının çoğunun iki ay üç ay içerisinde ciddi sorunlar yaşadığına dair, e, bizzat kendim Google yorumlarından okudum. O yüzden diyorum ki arkadaşlar siz siz olun. Gerçekten işinin hakkını veren ekspert firmalarına gidin. Bakın insanlar tanındık insanların yanına araba göndermeye çekiniyorsa ya da bir problemi varsa o insan, o adam o arabayı göndermiyor. O ekspert o arabayı göndermiyor. Almayın arkadaşlar. Ben net bir şekilde konuşuyorum size. Abi benim arabam oraya gitmez diyorsa o arkadaşın, o şahsın, o kişiliğin, o karakterin arabasında problem vardır. E bugün bunu bizzat kendim yaşadım. Şu an arabanın içindeyiz. Evimize dönüyoruz. Yani ne söylüyorlar ne çıkıyor. E yazık günah. Çıktık geldik. E, kendi gözümüzle gördük. Zamanımız boşa gitti. Bir saat arabaya baktık. Günümüz boşa gitti. Yani Allah affetsin. Bir sözüm var. Her zaman söylediğim, kandıran kendini kandırır. O insanlar kendini kandırmaya devam ettiği sürece biz de işimizin hakkını vermeye devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Selametle.